Bugün iki ayrı bölüm yapacağız dedik. Birinci bölümde Perihan İnci bizimle birlikte olacak. TÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi ve Dijital Türkiye Yuvarlak Masası Eş Başkanı Perihan İnci şu anda Skype hattımızda. Perihan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sizi değişik vesilelerle TÜSİAD toplantılarında görüyoruz. Çok aktif ve çok üretken bir TÜSİAD üyesisiniz, öyle söyleyelim. Daha doğrusu yönetsel anlamda. Şimdi bize dijital yuvarlak masa ile ilgili ikinci yüzyıla, yani Türkiye'nin ikinci yüzyılına ilişkin neler anlatabilirsiniz? Neler var? Belki birazdan hani vakit kalırsa Elon Musk'ın Türkiye'de yatırım yapıp yapamayacağı ile ilgili de şahsi kanaatinizi öğrenmek isterim. Ben şahsen Elon Musk'ın Türkiye'de yatırım yapmasını isterim ama elbette yatırım planları bildiğiniz gibi böyle hatır gönüllü olmuyor. Bir ülkenin sunduğu cazip imkanlarla sınırlı olabiliyor. Önce yuvarlak masadaki görüşlerinizi ve değerlendirmenizi sonra arzu ederseniz, arzu etmezseniz hiç girmeyiz. Merak etmeyin, Elon Musk'ın Türkiye'de yatırım yapıp yapmayacağı ile ilgili görüşünüzü de öğrenmek isterim. Buyurunuz.
Memnuniyetle o tarafa da değinme fırsatı kalır inşallah. Biz TÜSİAD'da Dijital Türkiye Yuvarlak Masası'nda neler yapıyoruz?
İnşallah.
Ben ufacık onu bir toparlamaya çalışayım. TÜSİAD'ın içinde dijital dönüşümün ve dijital teknolojilerin bu konuda çağın gerekliliklerini yerine getirmek açısından çok önemli bir ağırlığı var. 2015-16'dan beri çok yoğun bu konuda hem raporlar yayınlıyor TÜSİAD hem de farkındalığı arttırmaya, bu konuda nasıl farklı bir pencere açabiliriz? Üyelerimiz ve de Türkiye'nin bütün sanayi ve iş dünyasında dijital dönüşüm ve gelecek teknolojilerin nasıl haklı yerini bulabilir diye çalışmalar var. Bu sene de biz Dijital Türkiye Yuvarlak Masası olarak bir rapor yayınladık. Ve ikinci yüzyılda, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında kalkınma hikayemizin, gelişme hikayemizin yüksek teknolojik bir atılımla yapılması gerektiğini vurguluyoruz bu raporumuzda. Çok çok önemli bir rapor. Bunu TÜSİAD web sayfası üstünden okunmasını ve bu konuda önerilerimiz, eylem planlarımız var. Çünkü bildiğiniz gibi raporlar çok ama eyleme geçmek gerekiyor ve artık çok da vakit kalmadı. Rekabetçiliği korumamız ve inovasyon kaslarımızı daha çok geliştirmemiz için. Çünkü Ar-Ge ve inovasyonda hala Türkiye gerektiği kadar bunca desteğe ve şeye rağmen çok ilerlemiş değil maalesef. Dolayısıyla biz bu ayın sonunda gene bu konudaki vizyonu arttırmak için ve neler yapılabilir konuşmak için 2 senedir dijital ortamda gerçekleştirdiğimiz Dijital Türkiye Konferansı bu sefer fiziki olarak 28 Eylül'de Swiss Otel'de gerçekleştireceğiz ve çok değerli konuşmacılarımız var. İki konuşmacımız Amerika Birleşik Devletleri'nden, bir tanesi Frank Stephenson, Design Director'ın kurucusu. Diğeri NASA Yapay Zeka ve İnovasyon Baş Danışmanı Ömer Hatemli. Bunun yanı sıra tabii ki gene bir vizyon konuşmacımız Gürcan Bey, Faruk Eczacıbaşı gibi, gene yurt dışından Alex Boazis gibi TÜSİAD'ın San Francisco Networking'den yer alacak oradaki girişim dünyasından konuşmacılarımız var. Ki burada nereye gidiyoruz, nasıl yol alabiliriz? Çok geniş bir yelpazede konuşmaların konuları. Mobiliteden, veri güvenliğinden, Türkiye'nin kalkınmasının nasıl olacağından, yüksek teknolojiden, dijital ekonomiden bahsedeceğiz. Neden bu kadar önemsiyoruz? Bu konferansa da özellikle çok önem veriyoruz. Çünkü TÜSİAD'ın geçen sene lansmanını yaptığı Geleceği İnşa raporu var. Burada da insan, bilim ve kurumlar üzerine 3 ayak üzerinde kurulacak bir kalkınma hikayesinin Türkiye'yi gerekli refah düzeyine ulaştırılacağını görüyoruz. Ve burada tabii bilim ve bilime dayalı, bilimle birlikte gelen insanımıza dayalı ama temelde insan var. Bu teknolojiyle birleştirerek nasıl katma değerli ürünler üretebiliriz? Bunu çalışıyoruz ve Türkiye'nin gündeminde daha üst sıralara ve de en üstte sahiplenmeyi arz ediyoruz. Çünkü sanki Türkiye'nin büyük bir teknopark gibi düşünülmesi en büyük arzumuz bizim ki gerekli atılımları ve yüksek katma değerli ürünleri üretebilir vaziyete gelelim.
Evet.
Ali Bey, belki biliyorsunuz verilere göre yani bizim Türkiye'nin üretebildiği yüksek katma değerli ürün payı ancak %3 ihracatta maalesef.
Tabii.
Bunları daha iyi nasıl geliştirebiliriz? Çok iyi yaptığımız şeyler var ama birazcık daha bu konudaki atılımı ivmelendirmek gerekiyor. Biz de buna katkıda bulunmak için çalışıyoruz.
Harika. Çok güzel özetlediniz Perihan Hanım. Ve o zaman kalan 3-4 dakikamızda da Elon Musk ve daha doğrusu teknoloji yatırımlarından bahsetmenizi rica edeceğim. Tabii elbette sadece Elon Musk'a sınırlı değil. İşte Bill Gates de var, Jeff Bezos var. Pek çok kişiden bahsediyoruz. Yani Türkiye'nin bu tür yatırımları çekebilmesi için ne yapması gerektiğini düşünüyoruz. 6 fabrikası var, 6 üretim yeri var Elon Musk'ın. 7. Türkiye'de kurar mısınız diye önerdi Sayın Cumhurbaşkanı. Henüz bir yanıt yok tabii elbette. Bu işler biliyorsunuz böyle ayaküstü kararlarla alınamıyor. Nasıl görüyorsunuz? Ne yapmak gerekir? Mesela böylesi büyük yatırımları Türkiye'ye çekebilmenin yolu sizce nereden geçiyor?
Daha önce çektik. Şimdi de ben çekmememiz için birkaç ufak düzenleme yaparsak, bu konuda şey yaparsak bunun olabileceğini düşünüyorum. Türkiye'deki yabancı yatırım ortamı çok çok geliştiği bir dönemi yaşadı geçmişte Türkiye. Dolayısıyla önce Elon Musk o 6 fabrikadan niye bir tanesini bile Türkiye'de kurmamış, bir onu değerlendirmek lazım.
Doğru, tabii.
Burada biraz önce değindim, insan bilim kurumlar dedim. Yani gelen yatırımcı ya Türkiye'deki yatırımcılara olduğu, Türk yatırımcılara gibi olduğu gibi bir hukuki düzenleme, altyapı ve bir güvence vermeniz lazım. Yani buraya geldiğinde hangi şartlarla geldiğini. Şimdi biz diyoruz ki şartlarımız işte 10 adet şartımız var. Bu şartlara uyarsanız burada yatırım yapabilirsiniz, teşvik alabilirsiniz ki bu konuda da çok cömertiz aslında.
Doğru.
Yapabilirsiniz diyoruz ama sonra o kuralları değiştiriyoruz <laughs> Ali Bey. O zaman olmuyor. Ben 3 tane yabancı ortaklı şirket sahibiyim. Bunları değil tek başına gelen bir yabancıya anlatmanız, ortaklar olarak bizler bile zorlanıyoruz. Yani neden olduğunu dünya standartlarıyla aynı işte muhasebe sisteminden tutun hukuk sistemine kurumlar bazında olması gereken stabiliteyi ve verdiğiniz sözleri yerine getirme anlamında bir güvence bulamazsa o zaman gelmekten imtina ediyor. Yani bu sadece Elon Musk, keşke istediğimiz yüksek katma değerli ürünler dediğimiz şey bu ve bunların gelmesi bütün iş dünyasının arzusu. Bu bir rekabet değil, bir örnek, bir ilham alınacak bir şey aslında bizler için de. Ama önce yatırım ortamı dediğimiz ortamın bütün dünya standartlarında tatmin edici bir hale gelmesi gerekiyor. En önemli neden bu. Bunlar da hepimizin bildiği yabancı yatırımcıların ne aradığını hepimiz çok iyi biliyor. Yatırım ajanslarımız da çok iyi biliyor. Buradaki gelişim alanlarımızı hızla tamamlarsak ben hızla yabancı yatırımcıların geleceğini, olanların da daha fazla yatırım yapacağını biliyorum, eminim.
Evet. Harika. Hiçbir yoruma ve spekülasyona mahal bırakmayacak şekilde anlattınız. Çok teşekkürler Perihan Hanım. Son derece açıkça. Perihan İnci ile konuştuk. TÜSİAD Yönetim Kurulu Üyesi ve Dijital Yuvarlak Masası Eş Başkanı. Şimdi çok kısa bir ara.